Her yaz aynı tanıdık acı. Önce geniz yakan o keskin duman kokusu, sonra ufku kızıla boyayan, çaresizce izlediğimiz o alev denizi ve en sonunda geriye kalan simsiyah, derin bir sessizlik. Vatan toprağının üzerinde sönmüş bir kalbin külleri. Ama bu bir sonun hikayesi değil. Bu o küllerin altındaki umudun hikayesi. Ateş gittiğinde geriye sadece küller kalmaz. Geriye yuvasını kaybetmiş milyarlarca canlı, verimini yitirmiş bir toprak ve ne zaman geri döneceği bilinmeyen bir bahar kalır. Bu sadece bir orman değildir ölen. Bütün bir ekosistem, bütün bir yaşamdır. Peki bu devasa yarayı sarmaya nereden başlamalı? Rastgele atılan her tohum israf edilen bir umuttur. İşte bu yüzden yeniden doğuşun ilk adımı kaba kuvvet değil, bilgeliktir. O bilgelik artık uyduların ve yapay zekanın keskin gözlerinde saklı. Yapay zekanın yardımıyla yapılan analizler tamamlandığında gökyüzünün yeni işçileri göreve başlar. Onlar ne yorulmak bilir ne de vazgeçmek. Kanatlarının altında taşıdıkları şey sadece bir kapsül değil. İçinde bir ağacın hafızasını, bir ormanın geleceğini saklayan milyonlarca tohum topudur. Ama bazı alanlar daha nazik bir dokunuş gerektirir. Uçurum kenarları, dere yatakları veya geleceğin anaç ağaçlarının yeşereceği o en kritik noktalar. İşte o zaman toprağın yeni nesil, yorulmaz bahçıvanları yani otonom dikim robotları devreye girer. Peki ya tüm bu emek yeni bir felaketle tekrar küle dönerse? Akıllı bir gelecek sadece yaraları sarmakla kalmaz, aynı zamanda felaketi önler. Ormanın derinliklerine yerleştirilen binlerce sensör, ormanı dinleyen, onu hisseden dijital bir sinir ağı oluşturur. Bu dijital ağ asla uyumaz. Nemdeki en ufak düşüşü, havadaki anormal bir ısıyı veya tehlikeli bir gazı anında fark eder. İnsan gözünün göremeyeceği, burnunun koku alamayacağı o ilk sinsi kıvılcımı yapay zeka saniyeler içinde tespit eder ve alarmı çalar. Ve alarm çaldığı an en yakın otonom filo havalanır. İnsan hayatını riske atmadan alevlerin en hassas noktasına doğrudan müdahale ederler. Onların görevi büyük yangınları söndürmek değil, büyük yangınların hiç başlamamasını sağlamaktır. Ve günler haftaları, haftalar ayları kovalar. O siyah örtünün altında sabırla bekleyen tohumlar, güneşin ilk sıcak ışınlarıyla birlikte filizlenmeye başlar. Toprak yavaş yavaş o tanıdık yeşil rengine geri döner. Bu, teknolojinin zaferi kadar doğanın da mucizesidir. O küllerden doğan ilk fidanlar.
Onlar sadece birer ağaç değil, birer anıt, birer umut feneridir. Onlar ateşin söndüremediği o inatçı yaşam gücünün, teknolojinin rehberliğinde yeniden yeşermesinin sembolüdür. Bu sadece bir ormanın yeniden doğuş hikayesi değil. Bu, insanlığın aklının ve teknolojisinin, doğanın iyileştirici gücüyle birleştiğinde neler başarabileceğinin kanıtıdır. Ateş yakabilir ama umut, küllerin bile ötesine uzanır. Geleceğin tohumları küllerin üzerinde yeşeriyor ve bu tohumlar sadece toprağa değil, kalplerimize de ekiliyor. Unutmayın, en karanlık anlarda bile teknoloji ve doğa el ele vererek yeni bir başlangıç mümkündür. Evet, bir orman küllerinden yeniden doğuyor. Ama bu umut sadece bu topraklara mı ait? Bu akıllı teknoloji gezegenimizin başka yaralarını da sarabilir mi? Örneğin her yıl şehirleri yutmaya bir adım daha yaklaşan devasa çölleri. Çölleşmeyle savaşta da aynı mantık devrede. Yapay zeka, yeraltı su kaynaklarına en yakın veya hayatta kalma şansı en yüksek olan noktaları belirler. Ardından tohum dronları bu kez kanatlarının altında kuraklığa en dayanıklı ağaçların tohumlarını taşır. Aynı ateş sadece karayı değil, sularımızı da yakıyor. Gezegenin ateşi yükseldiğinde okyanusların mercan resifleri, yani sualtı ormanları renklerini kaybederek bembeyaz birer iskelete dönüşür. Bir zamanların en canlı ekosistemleri şimdi sessiz birer mezarlıktır. Ancak o sessiz derinliklerde de teknoloji su altına da bir el uzatıyor. Otonom sualtı dronları, laboratuvarda yetiştirilen ısıya dayanıklı mercan parçalarını yapay zekanın belirlediği en doğru noktalara adeta birer bahçıvan gibi hassasiyetle ekiyor. Peki ya gelecekte yaraları sarmaktan daha fazlasını yapabilirsek? Ya ormanları daha en başından ateşe karşı daha akıllı ve daha dirençli tasarlayabilirsek? Bilim artık sadece makinelere değil, ağacın kendi genetik koduna fısıldamaya başlıyor. Sonuç daha kalın ve yalıtkan bir kabuk, daha az yanıcı reçine üreten yapraklar ve toprağın derinliklerinde daha fazla su depolayabilen kökler. Bu, ateşe meydan okuyan, kendi kendini koruyan yeni nesil bir ormanın ilk fidanıdır. Peki ya en büyük sır makinelerde veya laboratuvarda değilse? Ya doğanın milyonlarca yıllık mühendisliğini kopyalayabilirsek? Geleceğin en akıllı ormanı belki de kendi suyunu kendisi üreten ormandır. Tıpkı bir çöl böceği gibi. İşte o böceğin sırtından ilham alan, havadaki nemi yakalayıp toprağın köklerine damlatan dev çiğ kuleleri.
Bunlar teknoloji ve doğanın birleştiği değil, teknolojinin doğanın kendisi olduğu, yaşayan ve nefes alan mimarilerdir. Tohum taşıyan dronlar, fidan diken robotlar, ateşe meydan okuyan ağaçlar ve kendi suyunu üreten ormanlar. Bunların hepsi tek bir temel gerçeğin farklı tezahürleri. İnsanlığın en büyük gücü doğayla savaşmak değil, onunla ortak bir dil bulmaktır. Gelecek ne gökyüzündeki bir dronda ne de laboratuvardaki bir D N A sarmalındadır. Gelecek bir seçimdir. Küllerin içinde yemyeşil bir filiz görme yeteneğidir. Ve o filizi kendi ellerimizle toprağa dikme cesaretidir. O tohum hepimizin elinde.